Ya Rab, rızkın sahibi sensin, bereketin kaynağı sensin. Bu sabah yine sana sığınıyoruz, senin isminle başlıyoruz. Alnımızın teriyle, helal kazançla evimize ekmek götürmeyi nasip eyle. Bize dürüstlüğü, adaleti ve merhameti elden bırakmamayı öğret. Ya Rab, gönlümüzü kin, kibir ve kötü düşüncelerden arındır. Kazancımızı helalinden kıl, harama bulaştırma. Komşularımızla, müşterilerimizle dostluk ve güven içinde olmayı nasip eyle. Sana layık bir kul, çevremize faydalı bir insan olabilmeyi ihsan eyle. Ey bereketin sahibi, ellerimizi açtık, kalbimizle sana yalvarıyoruz. Dükkanlarımızın kapısından huzur girsin, gönüllerimize sükûnet dolsun. Rızkımız bol, yolumuz açık, niyetimiz pak olsun. Amin.